Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün canlı yayın yapamayacağım çünkü birazcık işlerim vardı. Bundan dolayı da bir planlama yapamamıştım. Normalde 23.00'a bir söz vermiştim size ama bunu yarın erteleyelim arkadaşlar. Yarın hem Gaziantep maçını konuşuruz ve genel bir değerlendirme yapmış oluruz. İzlerken yorumlarınızı aşağıya bekliyorum arkadaşlar. Beğenip abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Haber 1905 sizler sayesinde her geçen gün büyüyor. Evet, bu haftada önemli maçları geride bıraktık. Galatasaray Rize'yi 5-0 mağlup ederken Fenerbahçe deplasmanda hakem sayesinde 2-0 kazanıp Trabzon Beşiktaş ise derbi demeyeceğiz ama büyük bir maçta 1-1 berabere kaldı. Şimdi biz bugünü konuşalım. Galatasaray maçını dün konuşmuştuk aslında. İyi futbolu, güzel futbolu dün konuşmuştuk. Trabzon Beşiktaş maçıyla ilgili şunu söyleyeyim ben sizlere, daha önceki söylediğim yayınlarda veya attığım tweetlerde şunu söylemiştim. Bu yılın şampiyonluğu bence derbiler belli edecek. Çünkü Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş genelde Anadolu takımlarına karşı galip gelebiliyor zaten. Bazıları hakem sayesinde galip geliyor ama sonuçta galip gelip 3 puanı alıyorlar. Bundan dolayı derbi performansları, derbiye kim daha iyi hazırlanırsa, derbilerde kim daha çok puan toplarsa sanki şampiyon o olacakmış gibi duruyor. Ekstra bir saha dışı olayları gerçekleşmezse. Bugün Beşiktaş Trabzonspor maçı vardı. Aslında tam bir ölçü maçıydı Beşiktaş için. Hani Beşiktaş bu sezon büyük takımlarla oynamamıştı. Süper Kupa maçını saymıyorum. Galatasaray Süper Kupa maçı. Çünkü o zaman henüz hazır olmayan bir Galatasaray vardı. Trabzon maçın başında 10 kişi kalınca aslında bu ölçü pek de istediğimiz seviyede değildi. Çünkü iyi oynayan bir Trabzonspor vardı. 10 kişiye de iyi bir mücadele etti. Beşiktaş bu maçta iyi bir performans göstermiş gibi görünebilir. İyi pozisyonlar bulmuş gibi görünebilir ama rakibin 10 kişi ve kapandığını, en iyi silahı Visca'nın kırmızı kart gördüğünü maçın hemen başında kırmızı kart gördüğünü hatırlatırsak Beşiktaş'ın sanki böyle dirençli takımlara karşı, sert takımlara karşı takılma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ki Galatasaray ve Fenerbahçe maçlarında kendini belli edecektir. Trabzon'da iyi direndi diyebiliriz. Geçiyorum Kasımpaşa Fenerbahçe maçına. Aslında olaylar burada. Şimdi Kasımpaşa Fenerbahçe maçına çok da hoşlanmadığımız, istemediğimiz bazı olaylar oldu.
Ve günün en sıkıcı maçı Kasımpaşa Fenerbahçe maçı vardı. Aynı saatte başlayan Eyüpspor Kayserispor maçı vardı. Ben daha çok Kayserispor Eyüpspor maçını izliyordum. Daha zevkliydi çünkü. Ya Kasımpaşa Fenerbahçe maçı o kadar sıkıcıydı ki. Hani böyle ben bir tane atarsam bu maç her türlü alırım havasındaydı Fenerbahçe. Şimdi bakıyoruz, Fenerbahçe'ye bir tane komik bir penaltı verildi. Pozisyon penaltı mı? Penaltı. Ama penaltı öncesinde İsmail Yüksek'in rakibine yaptığı net bir faul var. VAR bu pozisyonu, bu görüntüyü vermeyip direkt penaltı pozisyonunu veriyor. Ya sen bu pozisyonu versen zaten penaltı verilmeyecek. Ya operasyon çekildi Kasımpaşa'da. Kasımpaşa'nın buna itirazı var mı? Yok. Ama Galatasaray Kasımpaşa maçında bu olay gerçekleşmiş olsaydı eğer Kasımpaşa bir bildirim yayınlardı. Peki niye bir bildirim yayınlamıyorsunuz? Niye? Ya Ali Koç'u çiçeklerle, çikolatalarla karşılıyorsunuz. Ama Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'i karşılamazsınız. Bir su dahi vermezsiniz. Yani bu skandal penaltı öncesi faul verilmedi. Kasımpaşa'nın da buna bir itirazı zaten olmadı. Devam ediyorum. Her maç hakem üzerine oynayan, her maç hakemi baskı altına alan Jose Mourinho. Her maçta Galatasaray'ı hedef gösteren, sürekli Galatasaray üzerine giden ve maç sonu işte biz zaten bu maçta kart görmeyeceğimizi biliyorduk tarzı konuşmalar. Zaten seni besleyen bir koç var. Bu koçlar seni besliyor ve futbol anlamında besliyor. Yanlış ve kirli bilgilerle, daha doğrusu yanlış demeyeyim de kirli bilgilerle seni dolduruyorlar ve sen de koçun ağzından konuşuyorsun. Yani İsmail Kartal'ın Portekiz'de halisin sen. İsmail Kartal kağıtta bakarak konuşuyordu. Sen Ali Koç'un ağzından çıkan kelimeleri kullanarak konuşuyorsun maç sonu. Şimdi bir pozisyon var ki, iki pozisyon var. Bir tanesi sahaya kadar girmiş, elleri havada var işareti yapıyor. Sahanın içine girmiş. Hakemin umurunda değil. Ama ne diyor? Okan Buruk saha içine giriyor. İşte kendisine ayrılan bölgenin dışına çıkıyor. Kart görmüyor diyor. Bize gösteriyorlar diyor. Sahanın içine girdin. Kendine ayrılan bölgenin dışındasın. Ama kart yok. Bir. Algı yapıyor beyefendi. Bir diğer pozisyon. Top taça çıktı. Kasımpaşa taçı kullanacak. Mourinho Kasımpaşa'lı futbolcu taç kullanmasın diye futbolcunun önüne geçti. O pozisyonu hatırlayabildiniz mi? Futbolcu böyle bakıyor, ne yapıyorsun diyor. Niye bir kart göstermedin? Hakem neyi bekliyordu mesela? Net bir sarı karttır. Ya da uyarı çekersin, kart gösterirsin. Yani orada kart göstersen bir tane de yine sağ içine girdiği pozisyon var. İkinci sarıdan tribüne göndereceksin. Derbide olmayacak belki. Ama görmezden gelen hakemler var.
Yani rakip futbolcuya taç kullandırtmayan bir teknik direktörden bahsediyoruz. Bugün Okan Buruk yapsa o direkt sarı kart. Şimdi bunlar algıyla besleniyorlar. Bunlar saha dışı olaylarla besleniyorlar. Yani bunların bir yaması var, böyle besliyorsun sürekli. Besinini verdin mi besleniyorlar bunlar böyle. Bunların saha içiyle hiçbir bilgisi, hiçbir olay yok, bunu söyleyeyim yani. Şimdi gelelim Osimhen'e. Şimdi Osimhen maskesi birilerini çok fena derecede rahatsız etmiş. Bu rahatsızlığın en büyük etkeni korku. Diyorlar ki Osimhen Rizespor maçında rakip futbolcuya çarpıştı. Maskenin etkisiyle rakip futbolcunun kemiği kırıldı. Yüzünde kırıklar oluştu. Beyin sarsıntısı yaşadı diyorlar. Yahu kardeşim, yahu futbol cahilleri, Fenerbahçe muhabirleri, Fenerbahçe'nin taraftarlarına söylüyorum ben bunu. Ya bu Osimhen İtalya'da yıllarca maskeyle oynarken kimse itiraz etmiyordu. Yıllarca Davids gözlükle oynarken kimse buna itiraz etmiyordu. Yıllarca dünyanın en iyi futbolcuları maskeyle oynarken FIFA, UEFA buna itiraz etmezken, buna okey verirken sen kalkıp da Osimhen'in maskesini niye dert ediyorsun? Bunlar Osimhen'in maskesinden dahi korkmuşlar. Haftaya Galatasaray'dan Kadıköy'de maskeli balo bekliyoruz. Bak, mağlubiyet kabul etmiyoruz. Haftaya Kadıköy'de maskeli balo, galibiyet veya iyi bir oyunla beraberlik. Maskeli bir balo bekliyoruz. Haftaya Galatasaray Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenerse Osimhen'in maskeleri tavan yapar zaten. Korkuyorlar ya. Osimhen'den geçtim. Osimhen'in maskesinden korkan bir Fenerbahçe gazeteci, muhabir ve taraftarları var. İnanabiliyor musunuz ya? O kadar transfer yaptınız. O kadar para yedirdiniz. Nerede bu paralar? Mourinho Galatasaray korkusunu biliyor. Bunu yaşadı Real Madrid'deyken. Amrabat Galatasaray korkusunu biliyor. Manchester United'da oynarken Galatasaray'a karşı ezildiği günleri hatırlıyor. Diğer futbolcular da Galatasaray'a karşı aldıkları mağlubiyetlerle Galatasaray'ın büyüklüğünü çok iyi biliyorlar. Bundan dolayı algıya başlamışlar. Gelelim Galatasaray'ın forma sırt sponsoruna Merit King News diye bir sponsorluk anlaşması yapıldı. 2 yıllık bir anlaşma ve toplam ücret 14 milyon dolar arkadaşlar. Artı KDV'si var bunun. Mükemmel bir rakam bence. İyi bir rakam. Bence son yılların en iyi rakamlarından bir tanesi. Ama burada tartışma konusu var. Merit King News'in bir bahis sitesi olduğu dolaşıyor etrafta. Galatasaray bununla ilgili bir açıklama yaptı. Biz Galatasaray'ın tabii ki yaptığı açıklamayı kale alırız. Merit King News'in bir haber sitesi olduğu, herhangi bir şey olmadığını, bahis sitesi olmadığına dair bir açıklama yaptı. Şimdi Merit King News'i eleştiren Fenerbahçeli ve Beşiktaşlılara şunu söylüyorum. Siz yıllar önce Pasa dediğiniz bahis sitesiyle sponsorluk sözleşmesi imzaladınız. Hem Fenerbahçe hem Beşiktaş. Pasa'yla siz imza atarken neden o gün sesiniz çıkmıyordu? Bu kadar etiksiniz ya, diyorlar ki etik değil diyorlar. Size bir şey diyeyim mi? Ki Merit King News'in Galatasaray zaten bahis sitesi olmadığını açıkladı ya. Diyorlar ki şimdi hukuka aykırı. Ya arkadaşım, hukuka aykırıysa Galatasaray'ın zaten hukukçuları var. Ve Hukukçular Derneği var. Bir tane değil ki. Onlarca hukukçusu var. Avukatı var Galatasaray'ın. Hepsi bunu araştırmıştır zaten. Yasa dışı bir şey olsa zaten onay vermezlerdi. Şimdi diyorlar ki hukuka aykırı, işte etik değil. Ya bu etik değil diyenler, hukuka ayrı diyenlerin birçoğunun ben canlı bahis sitesinde iddia oynadıklarına hani yemin ederim ama ispatlayamam. Yani böyle sırf Galatasaray'a saldırmak adı altında bir algı çalışması başlatmışlar. Ya siz de oynuyorsunuz. Ya bunu söyleyenlerin birçoğu canlı bahis sitesinde iddia yapıyor. Siz kaçakçılık yaparken, kaçak iddia oynarken etik dışı olmuyor da şimdi normal haber sitesi mi etik dışı oluyor? Şimdi bununla ilgili Merit King News'le ilgili açıklamalar var. Bir holding de açıklama yaptı. İsim benzerliği var. Biz bu konuda hukuka başvuracağız. Hukuki süreç başlatacağız. Galatasaray'a bilgilendirme göndereceğiz diye. Şimdi o şeyin adını vermek istemiyorum. Zanatta bırakmak istemiyorum. Bir bilgilendirme metni gelecek Galatasaray'a. Bahis sitesi mi değil mi? İsim benzerliği mi değil mi? Yakında belli olacak. Ama Galatasaray zaten bunun araştırmasını yapmıştır. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Yaklaşık 11,5 dakikanızı aldım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum eğer çok fazla zamanınızı aldıysam. Elimden geldiğince gündemi değerlendirmeye çalıştım. Lütfen lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Yorumlar kısmına fikirlerinizi lütfen yazmayı unutmayınız. Her bir fikir, her bir like, her bir abone bizim için önemli. Sizler sayesinde önümüzdeki günlerde 60 bin, 70 bin, 80 bini inşallah aşacağız. 11.30 dedim ama yerlerde 12 dakikayı doldurmuş olduk. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Gol Var sundu.